Merhaba arkadaşlar, ben sizinle birini tanıştım. Bakın Pink.
Hani nerede Pink?
Burada.
Gelsin mi?
Gelsin.
Merhaba, benim adım Pink. Eylül'ün yeni arkadaşıyım. Merhaba Eylül.
Ne?
Nasılsın?
Yemeyecek misin?
Hayır, seninle birazcık tekerleme söyleyelim mi?
Evet.
Tamam, hadi başlıyoruz.
Tamam, önce sen başla.
Tamam. Komşu komşu, hu hu, oğlun geldi mi?
Geldi.
Ne getirdi?
İnci boncuk.
Kime kime?
Sana bana.
Başka kime?
Kara kedi, kara kedi.
Kara kedi nerede?
Ağaca çıktı.
Ağaç nerede?
<laughs>
Balta nerede?
Ya düştü.
Su nerede? İnek nerede?
Daha kaçtı.
Peki dağ nerede?
Yandı bitti, kilo oldu.
Yandı bitti kil aldı. Eylül, niye gülüyorsun öyle?
<laughs>
Yoksa sen benden korkuyor musun?
Hayır.
Peki beni seviyor musun?
Seviyorum. Sana güldüm sadece, tokalarına güldüm.
Ben de seni seviyorum. Tokalarım güzel mi?
Güzel. Ona güldüm zaten.
Peki beni kim yaptı Eylül?
Annemle ben.
Neyden yaptınız beni?
Çoraptan, tokadan, saçtan, gözden, dilden.
Çok güzel oldum mu?
Oldun. Ama yüzün nasıl oldu?
Nasıl olmuş?
Yüzün, yüzün neden beyaz beyaz?
Çünkü beyaz çoraptan yaptınız ya beni.
<laughs> Evet.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.